Depresyon psikolojik mi yoksa fizyolojik bir rahatsızlık mı? Bilim insanlarının son araştırması iltihaplı vücutlarda da depresyon belirtileri gözlemlendiğini ortaya koydu.
Modern çağın en büyük rahatsızlıklarından biri olan depresyon neden kaynaklanıyor? İngiliz The Guardian gazetesi depresyonun nedenlerine ilişkin bir araştırma yazısı yayınladı. Habere göre depresyonun nedeni fizyolojik rahatsızlıklar olabilir. Kaliforniya Üniversitesi'nden George Slavich, fizyolojik rahatsızlıklar ve depresyon belirtilerinin benzeştiğini, dolayısıyla aralarında bir bağ olabileceğini iddia etti. Vücuttaki iltihap oranının yükselmesi depresyon belirtilerini ortaya çıkarıyor. Depresyon ve bipolar bozukluk rahatsızlığı yaşanan kişilerin vücudunda da iltihap oranı artıyor. Romatizmal eklem iltihabı yaşayan insanlarda ortalamanın üzerinde oranda depresyon görülüyor. Bir başka araştırmada ise obezitenin depresyona neden olabileceği öne sürülüyor. Bel çevresinde depolanan yağda büyük miktarda sitokin yani iltihabı tetikleyen protein grubu bulunuyor. Bu araştırmanın ışığında bilim insanları iltihap ve depresyon arasında doğrudan bir ilişki kuruyor. Ancak uzmanlar depresyonla mücadele için iltihaplanmanın tamamen devre dışı bırakılmasını da doğru bulmuyor. Zira enfeksiyonlarla mücadele için vücut iltihaba gerek duyuyor.